Peki Bilge Hocam, şimdi sizin bir kızınız üniversiteye yerleşti. Onun hikayesi çok iyi. Çünkü veterinerlik okuyup şimdi pasta şefi.
Evet. Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Şu seçim yapma konusunda önemli bir örnek. O yüzden rica edeceğim şu yolculuğunuzu.
Pekala. Pekala. Evet.
Nasıl oldu?
Başarılı bir öğrenciydi. Matematik fen öğrencisi. Bir Fransız lisesinde okuyordu.
Evet.
Fakat çocukluğundan beri hayvanları çok sever. Başka hiçbir şey olmaz. Sadece hayvanlar. Fakat hayvanları sevdiği için de veterinerlik okumaya karar verdi.
Kendi karar verdi.
Kendi karar verdi. Fakat benim kişisel görüşüm, yani anne olarak ya da işte böyle onu izlediğim kadarıyla sanat yönü ağırlıklı bir çocuk. Çok zeki ve sanatçı olmalı diye düşünüyordum. Fakat tabii söylüyordum fakat tabii orada hayır baskı yapmıyorum ama benim bir önerim vardı.
Söylüyor muydunuz? Baskı yoktu ama.
O ısrarla babası ve kendisi veterinerliğe gitmeye karar verdi. İlk tercihine de girdi. Çok çalıştı ama gerçekten, yani eve sürekli hoca geldi, kurslara gitti falan. Çünkü o eğitim farklı bir eğitimde aldığı eğitim. Dolayısıyla bu sisteme göre hazırlandı son sene.
O kadar çok istiyordu yani.
O kadar çok istiyordu. Çok iyi bir puan aldı. İlk tercihine de yerleşti. Başarılı bir öğrenci oldu. 5 senede bitirdi. Bundan sonra acaba ne yapabiliriz'i düşündü. Mesela at hekimliğini yapmayı biraz denedi. New York'ta staj yaptı at hastanesinde. Ondan sonra geldi burada bir takım at çiftliklerinde çalıştı falan. Fakat sonradan gerçekten mesleğin onun o hayal ettiği, o yaşta hayal ettiği meslek olmadığını fark etti yavaş yavaş. Onu bir tabii o çalışma, üniversitede okuma, onları yaşadıktan sonra stajlar ve şey. Bana göre de biraz erkek mesleği. Yani hiçbir zaman cinsiyet ayrımcılığı yapmıyorum ama hakikaten erkek mesleği. Dolayısıyla pet de yapmak istemiyordu çünkü çok küçük hayvanlarla da çalışamıyor. Fakat ondan sonra birden bunalıma girdi. Yani ne oluyoruz? Ben bu kadar çok, evet 5 sene başarılı bir hayat.
Çok zor tabii. Bitirmişsiniz okulu, düşünsenize.
Sonra oturdu bir sorgulama dönemi. O sorgulama döneminden sonra bir iki ay sonra dedi ki ben bu işi seviyorum. Yani ve burada ilerlemek istiyorum. Kariyerini tamamen değiştirdi ve aşçılık ve <laughs> ekmek ve pasta şefliği yolunda gitti.
Öyle mi? Bambaşka bir yere gitti.
Şimdi çok başarılı bir pasta şefi, ekmek ve pasta şefi.
Evet.
Çalışıyor, çok mutlu.
Ne kadar ilginç bir yolculuk.
Ama yaptığı pastalarda o sanat yönünü hakikaten ben fark ediyorum. Yani bence heykeltıraş olmalıydı. <laughs> Kesinlikle.
Niye önemli biliyor musunuz bu hikaye?
Çok önemli, çok önemli.
Şunun için önemli arkadaşlar. Üniversite seçmek hayatınızın sonu değil. Yani yanlış seçim de yapabiliriz. Hayatımızda bir sürü yanlış seçim yapıyoruz. Hayatımızın sonu değil.
Yapabiliriz.
Diyelim ki yanlış bir bölüme girdik. Bakın mezun olmuş Bilge Hoca'nın kızı.
Ne yapalım? Biraz emek harcadık falan ama sonuçta mutlu olduğu mesleği seçti.
5 yıl sonra hayatını değiştirmiş. Yani şöyle şu kaygıyı arttıran bir şey olduğu için sanki bu hani LYS'ye girecekler, doğru tercih yapmazlarsa hayatının en büyük fiyaskosunu yaşayacaklar.
Bu da bir başarı. Hayır.
Yok böyle bir şey. Önümüzdeki dönem hayat onlarca yol çıkarıyor karşımıza ve bir sürü seçim şansı veriyor. Şey çok ilginç. Siz o yeteneği görmüşsünüz ama baskı yapmamışsınız.
Yapmadım. Yapmayı tercih etmiyorum.
Ailelere bunu söylemek lazım mı?
Onu çok önemsiyorum. Onu mutlaka söylemek istiyorum.
Hı hı.
Hakikaten çocuğun tercihini bir miktar bana o kadar bu konuşmalar sırasında dedi ki anne bu benim yanlışım ve ben bu yanlışı, bu hatayı ben yaptım ama bu hatamdan öğrendim. Ama sen onu tabii küçüklükten beri beni izlediğin ya da işte anneyiz hepimiz ya da anne babayız, yani bunu fark edebiliriz.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla ama sonuçta önemli olan insanın mutlu olması. Yani hepimiz için öyle.
Ya evet.
Yani mutlu olabileceğimiz meslek seçimlerini yapabilmemiz ya da ona doğru yönelmemiz lazım. Yalnız burada çok önemli, bence çok önemli şeylerden bir tanesi, anne babalar kendi içlerinde kalan şeyleri çocuklara empoze etmemeleri gerekiyor.
Evet.
Yani ben doktor olmak istiyordum, çocuğum da lütfen doktor olsun gibi. Yani biraz manipülasyondan uzak, uzaktan izleyerek, doğru yönlendirerek bu iş belki kotarılabilir ama o çok önemli.
Evet. Çok da zor.
O çok zor bir şey ama nasıl becereceğiz tabii çok kıymetli.
<laughs> Çok da zor çünkü hani evlatlarımız çok kıymetli ama Bilge Hoca'nın yaptığının örnek olmasını umut ediyorum ailelere. Hani gördüğü halde, hani çocuktaki yeteneği gördüğü halde baskı yapmamak ve onun tercihlerine saygı göstermek lazım.